Kızlarla ilgili.
Evet.
Aleyna'nın da zoruna gitmiş. Onlar öyle kızlar değil. Bunlar iyi kızlardır. Yanlış anlamayın demiş gibi. O anlaşılıyor.
Öyle, öyle görünüyor. Sonra Zerda diğer odada tek başına uzanırken görmüş. Ne olduğunu sordum. E, ben uyuyacağım dedi. Ya sen ne, niye Zerda'nın üzerine gitmeye devam ediyorsun ki? Orada bir Zerda'nın üzerine gidiyorlar.
Evet, ikisi de gitmiş ablam.
Ya çocuk gidiyor başka bir odada yatıyor e, ve üzerine gidip yatıyor.
Evet, onlar etti Didem abla. Ben dördünden de ablam neden?
Ya şey yapıyor.
Ya sen erkek için bak, Allah korkun olsun ya. Erkek için bak o gün ne diyor? Ben saçımı yıkattım diyor. Bugün de kalkmış diyor ki diyor öyle böyle. Ablam yalan.
Dur de, devamında
Yalan. Allah vallahi billahi yalan. Neden ablam? Bir insan ya yüzündeki boya gider. Tamam kalkar gene yaparsın. Yalan. Senin elin kırık mı?
diyor ki Zerda e, işte kız içeride yatıyor, senin kızın rahmetli. Yatıyor.
Uyuyacağım diyor.
E, uyuyacağım dedi. Hani rahat bırakın kızı ya.
Evet.
Rahat bırakın yani.
Onlar plan üstüne götürdüler abla.
Zerda Uğur kartı koyarken, dur tatlım benim.
Benim kızımı öldürmek için.
Zerda Uğur kartı koyarken eli göğsüme değdi, rahatsız oldum diyor. Kız orada bir rahatsızlığını dile getiriyor.
Evet.
Madem sen Uğur'dan ayrılmışsın, Uğur artık sende bir, bir şey ifade etmiyor. Zerda senin daha on altı yaşında o sırada orada ya.
Tabii.
on yedi de değil, on yediyi daha bir tamamlamamış yani. on altı yaşında senin kızın o sırada. Bir ay var da yaşını tamamlamasına. Neden o, o kadar eğildim bilerek yapmamıştır diye Zerda'yı suçlamaya devam ediyor. Uğur'u değil, Zerda, Zerda'nın üzerine gidiyorlar o akşam.
Evet. İsteyerek yapmamıştır diyor.
Evet abla.
Evet, yani Uğur iste, pardon, Uğur isteyerek yapmamıştır.
Yapmamıştır.
Sen göğüslerini, sen on altı yaşında bir sen göğüslerini elletmişsindir diye kızın üzerine gidiyorlar.
Asıl konu oradan çıkıyor zaten. Evet, evet.
Yani o sırada hepsi bence yani neyse iki yakın arkadaş Yurda ve Zerda neden tartıştı? O bölüm gelsin şimdi ekranlarınıza.
Ardından Yurda odaya gelerek "Zerda bir şeyi de abartma, uzatma" diyerek bağırıp yükseldi. Bunun üzerine odadan çıktım. Zerda ile Yurda yüksek sesle tartışıyorlardı. Tekrardan odaya girdim. İbrahim'le Uğur uyuyorlardı. İbrahim seslere uyanarak peşimden geldi. İbrahim ne olduğunu sordu. Zerda da sen karışma bize dedi. Ben de bunun üzerine İbrahim'i odadan çıkardım. Zerda beni yakamdan tutarak sen biraz önce odadan çıkarken bize hakaret ettin mi diye sordu. Ben de hayır öyle bir şey demedim dedim. Ardından Yurda bana sana inanıyorum dedi. Zerda sen nasıl bana inanmazsın diyerek Yurda ile tartışmaya başladı. Ben de odadan tekrardan çıktım. Zerda ve Yurda birbirlerine bağırmaya devam ettiler.
Evet, burada İbrahim'in uyuduğunu söylüyor. Bir İbrahim'i koruma çabası var.
İbrahim ve Uğur'un ikisinin de uyuduğunu söylüyor.
Yok ablam, ben karakolda polis dedi ki ben gittim dedi.
İkisi de uyumuş.
Ben dedi ilk bunlar ki cinayet işlemişler ablam.
Hı hı.
Diyor kızlar aşağıdaydı diyor. İki oğlan gittim ki diyor. Biri diyor. Biri koltukta oturuyordu, biri de sandalyede oturuyordular diyor. Otelin diyor kapısına vurduk oturuyordular diyor. Yalan ablam, bunların hepsi yalan.
Bu arada
Bir de Didem Hanım, benim kızım ölende Bak yeni aklıma geliyor. Kusura bakma hafızam kayıp. Benim kızım ölende ben e, şeyden savcılıktan otelden çıktıktan sonra beni özel numaradan aradı. Alena'yla de bir tane oğlan beni bir eve götürdüler. Esenyurt'ta bir eve.
Hı, kim, hangi oğlan, kim bu?
Beni telefon ettiler, dediler seni gelip alacağız. O zaman benim aklı yerime değildi. Ben kendim e, yeni hatırlıyorum. Bir numara aradı bana, dedi ki dedi bir taksi gelip e, dedi servise bin dedi Esenyurt dedi meydanından in, petrolden seni alacak. Geldiler ama telefonu kapat dedi. Fotoğraf falan çekme. Ben de o gün telefonumu kapatmıştım. Fotoğraf çekmedim. Esenyurt'ta böyle akşama doğru böyle o zaman kış idi böyle karanlığa doğru götürdüler. Arena beni gördü. Ben Arena'yı gördüm. Arena dedi ki dedi ne olduysa git dedi Yurda'ya söyle dedi.
Yurda biliyor dedi.
Yurda biliyor dedi. Bir de dedi Oğuz biliyor dedi.
Oğuz kim?
Oğuz diye birisi yok ama orada.
Uğur.
Ha Uğur, Uğur.
Uğur. Uğur. Uğur var.
Uğur'una Yurda'ya söyle dedi.
Şimdi bak şunu söyleyeyim ben. Ben Yurda'nın e, bize en son gelen telefon e, bilgilerinde e, ihbarlar geliyor. Yurda'nın e, Kars'ta olduğunu e, biz biliyorduk.
Evet Kars'ta şu anda. Evet Kars'ta.
Değil, değil. E, şu an Yurda ile Aleyna'nın birlikte olduklarını ve Yurda İstanbul'daymış. Yurda şu anda İstanbul'da. Yurda sen şu anda İstanbul'dasın biliyorum. Hatta Aleyna ile berabersiniz, onu da biliyorum.
Evet.
Öyle ihbarlar geliyor çünkü.
Onları da bulunur.
Siz bak sen konuşmadıkça Yurda senin üzerinde Aleyna çok ciddi şüpheler uyandırıyor.
Azıcık sabret.
Aynı şekilde Aleyna sen de ikiniz konuşmadıkça neden ikinizin arkadaşı değil mi?
Evet.
Madem sadece tartışma oldu ve madem sadece Zerda kendi hayatına son verdi. O zaman sizin konuşmanızın önünde bir engel yok ki.
Didem Hanım neden?
Neden korkuyorsunuz?
Didem Hanım neden bunlar?
Birini mi